Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Uzun süre aradan sonra videolarımıza başlıyoruz. Artık sık sık gelecek. En kötü ihtimalle her gün bir video gelecek ve hızlı bir şekilde programımız aksasa da TYT kampını inşallah okul açılmadan bitireceğiz. Bugün stüdyomuzda bir stüdyo konuğumuz var. Merhabalar sevgili Mehmet Furkan Özdemir.
Hey, merhabalar. Evet, İyi.
Nasılsınız?
Bir şey yok. Bakın. Görüyor musunuz?
Neye bakıyorlar şu anda?
Şu gözümün üstünde bir şey var ya.
Kaş.
Yok. Hani iltihap var ya.
Şu an yanlış kaşını gösteriyorsun.
Bu değil.
Evet.
Diğeri. Açık olan.
Evet. Biraz belli oluyor.
Hı.
Bu kameradan göstermek ister misin?
Hangi kamera?
Bu kameradan. Bu kamera biraz daha ayrıntılı olduğu için buradan daha net görünür.
İstemem.
Hadi gel göster.
Her yoksa
Telefon sesini sanırım kapatmamız gerekiyor. Evet, telefon sesi bayağı çok. Evet, kapattık. Bakayım göründü mü? Evet, göründü. İt dirseğine benziyor.
ben matematik çalışmama devam edeyim.
Hadi çalış bakalım. Ben konu anlatırken, daha doğrusu bugün soru çözeceğiz. Ama bu videodan sonra bir de periyodik cetvel konu anlatım videosu çekeceğim. Bu kamera arada donuyor ama bu telefon kamerası. Diyeceğim başka bir şey var mı?
İyi dersler.
Sana da. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
O zaman, pardon, yanlış kameraya baktım. O zaman hadi atom soru çözümümüzü yapalım da sonra periyodik sistem videosunu çekeyim. Az sonra, sonra ne ya? Şimdi hemen. Başka kanala abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Başka bir şey yapsınlar mı?
Like atıp zili açıp katılığı alsınlar.
İşte bu, işte bu.
Katılın en yüksek seviyesinde.
Yani en yüksek olmasa da, en yüksek biraz pahalı olabilir. Yine de almaları tabii bizim bu işi yapmamızı kolaylaştırır.
Evet.
O zaman başlıyoruz. Sana iyi dersler. Evet, ilk sorumuz Bohr atom modeline göre elektron düşük enerji seviyesinden yüksek enerji seviyesine geçtiğinde, düşük enerji seviyesi alt kabuk arkadaşlar. Kabuk çekirdekten uzaklaştıkça enerji seviyesi artıyor. Yani aşağıdan yukarıya doğru geçiyoruz. Elektronun çekirdeğe en yakın durumu temel haldir. Dolayısıyla uzaklaştıkça çekirdekten yüksek enerjiye geçtikçe atom kararsız hale geçer. L kabuğundan K kabuğuna geçmiş olabilir arkadaşlar. Bohr atom kabuklarını K, L, M, N şeklinde K harfinden başlayarak simgeliyor. Dolayısıyla L kabuğundan K kabuğuna geçtiğinde yüksek enerji seviyesinden düşük enerji seviyesine geçmiş oluyor. Soruda verilen şart bu değil. İki yanlış. Atom iyon haline geçer. İyon haline geçmesi elektronun tamamen koparılması ile ilgili.
Elektronun düşük enerjiden yüksek enerjiye geçirilmesi sırasında biz elektronu koparmıyoruz. Sadece uyarmış oluyoruz. A seçeneği doğru. İkinci sorumuz Thomson atom modeli hakkında. Thomson atom modelinin bazı görüşleri verilmiş. Hangi görüşlerin günümüzde de doğru kabul edildiğini soruyor. Pozitif ve negatif yükler atomun içinde homojen olarak dağılmıyor arkadaşlar. Artı yükler bildiğiniz gibi çekirdekte, eksi yükler de elektron bulutlarında oluyor. Birinci şık halen doğru değil. Atomun içi yalnız artı yüklü tanecikler tarafından doldurulmuştur diye bir şey yok. Çekirdekte artı, dışarıda eksi var. Atom içerisindeki pozitif ve negatif yük sayısı eşittir. Yani atom nötrdür. Günümüzde de doğru kabul edilen bir Thomson atom modeli görüşü. Dördüncü soru kronoloji olayların tarihsel sıralamasıdır diyor. Kronolojik sırasını soruyor. Arkadaşlar Dalton ilk bilimsel atom modeli. Thomson ikinci sırada geliyor. İlk defa artı eksi yüklerden bahsediyor. Rutherford da ilk defa çekirdeği buluyordu. Rutherford üçüncü sırada. Sonra Bohr, sonra modern atom modeli geliyor. Dolayısıyla C, B, A bizim bu atom modellerimizin kronolojik sıralaması. Bir sonraki soru Bohr atom modeli ile ilgili diyor ki elektronlar çekirdek çevresinde belirli dairesel yörüngelerde bulunur. Evet, ilk defa yörünge, katman, kabuk fikrini ortaya atan kişi Bohr. Elektronlar çekirdekten en yakın, çekirdeğe en yakınken en düşük enerjili, uzaklaştıkça enerjileri artar. Doğru. Elektron düşük enerji seviyesinden yüksek enerji seviyesine geçerken enerji alır. Yani enerji soğurur. Doğru. Bu model bulut modeli olarak adlandırılmaz. Bulut dediğimiz orbital modern atom modelidir. Elektron yüksek enerji seviyesinden düşük enerji seviyesine geçerken ışın emisyonu, emisyon yaymak demek. Işın yayar. Evet arkadaşlar, aşağıdan yukarı çıkarken absorbe eder. Yukarıdan aşağı inerken de emisyon yapar. Yani yayar. D seçeneği sorumuzun cevabı. Rutherford atom modeli bildiğiniz gibi alfa ışınları göndermişti ve alfa ışınlarının sapmasına veya geçmesine göre çekirdek fikrini ve atomun boşluklu yapıda olduğunu ortaya atmıştı. Gönderdiğimiz alfa ışınlarının büyük bir kısmı atomdaki boşluklardan olduğu gibi geçti. Yani biri gözlemledik. Çekirdeğe çarpanlarsa olduğu gibi veya çeşitli açılarla geri yansıdı. Dolayısıyla her üçü de bu deneyde gözlemleyebileceğimiz sonuçlar. Bir sonraki soruya baktığımızda bir sonraki soru atomların içindeki bazı tanecikler verilmiş. Bu tanecikler aşağıdakilerden hangisi bu taneciklere ait atomlar bugün için bilinen atomlardan birine ait olamaz diyor. İlginç bir soru. Hadi bakalım soru acaba neyi kastediyor? Şimdi X bir tane protonu var, bir tane elektronu var. Kütle numarası 1. Şimdi kütle numarası 1 olduğuna göre proton sayısı da 1. Kütle numarası bildiğiniz gibi proton artı nötrondu. Yani X burası 1 burası 1 olan, yani nötronu 0 olan bir element. Böyle bir elementimiz var mı? Var, hidrojen. Hidrojen nötronu olmayan tek element. Bu böyle bir element olabilir. 2'ye bakalım. Kütle numarası 2. Atom numarası da 2. Yani Y şöyle 2, 2 nötronu 0. Arkadaşlar nötronu 0 olan tek element hidrojen.
Hidrojen dışındaki bütün elementlerin nötronu var. Dolayısıyla atom numarası 2 olup nötronu olmayan bir element olamaz. Y'yi eledik. Böyle bir elementimiz yok. Z'ye bakıyorum. Protonu 8, nötronu 8. Dolayısıyla kütle numarası 16. Protonu 8 ise atom numarası da 8 oluyor. Nötr ise elektron sayısı da 8. Evet, böyle bir element olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bizim kurallarımıza aykırı bir durumumuz yok. Proton sayısı zaten atom numarasına eşit. Protonla nötronun toplamı da kütle numarası da vermemiş. Olabilir. Hiçbir sıkıntı yok bununla ilgili de. Hemen bir sonraki K'ye baktığımızda kütle numarası 294. Atom numarası 118. 294'ten 118'i çıkardığımızda geri kalanı nötron olacak. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu da olabilir. Dolayısıyla sadece Y bugün bilinen bir atoma ait olamaz. Y dışındaki bütün tanecikler bugün bilinen bir atoma ait olma ihtimali var. O zaman kaç oluyor? 8. soru mu? Hadi 8'e bakalım. Atomun temel tanecikleri olan proton, nötron ve elektronla ilgili verilen yukarıdaki açıklamalardan hangisi kesinlikle doğrudur? Eğer proton elektrona eşitse proton artı elektron eksi olduğu için artı yük eksi yüke eşit. Atom anyon veya katyon olamaz, nötrdür. Doğru. Nötron protondan büyükse arkadaşlar anyon olması eksi yükün yani elektronun artı yükten yani protondan büyük olmasıyla mümkün. Dolayısıyla nötronla yükün bir ilgisi yok. Yine nötronla yükün bir ilgisi olmadığı için 3 konusunda da bir kesinlik ifade edemeyiz. Yani 2 ve 3 doğru olabilir bakın. Bir anyonda nötron fazla olabilir. Bir anyonda nötron protondan da fazla olabilir. Elektrondan da fazla olabilir. Eşit de olabilir. Hiç olmayabilir. Ama böyle bir kesinliğimiz yok. Nötron yüksüz. Yüksüz taneciğin yükle bir ilgisi yoktur sevgili arkadaşlar. Proton nötrondan büyükse hidrojen atomudur. Bakalım. Evet, hidrojenin protonu nötrondan büyük. Okey, tamam ama protonu nötrondan büyük olan bütün atomlar kesinlikle hidrojen atomu değildir. Hani nötronu sıfır olan bir element hidrojen atomudur dese evet. Orada sadece hidrojen var ama protonu nötrondan büyük olan bütün atomlar hidrojendir diye bir iddiamız yok. Dolayısıyla cevabımız 8. soru için Adana. 9. soruya baktığımızda aynı elemente ait diyor. Hatırlıyorsanız demiştim ki bir elementin aynı veya farklı olmasını belirleyen şey proton sayısıdır. Aynı element proton sayısı aynı olan, farklı element proton sayısı farklı olan elementtir. Proton sayısı aynı olduğunu kastediyor dolayısıyla bunun proton sayısına x dersek bunun proton sayısına da x deriz. A artı 5 iyonu 5 elektron vermiş. Yani x eksi 5 tane elektronu var. Bu da 3 elektron almış. Dolayısıyla bunun da x artı 3 tane elektronu var. Ve soru diyor ki bu ikisinin toplamı 28. Dolayısıyla 2x eksi 2 eşittir 28 dediğimizde x eşittir 28 30. 2'ye böldük 15 oldu. Cevabımız E seçeneği sevgili arkadaşlar.
10. soruya baktığımızda 10. soruda A taneciği A eksi iyonuna dönüşüyor. Bakın eksi olduğuna göre elektron aldı. Elektron eksi yüklü. Eksiyi alırsan sen de eksi olursun. Eksiyi bünyenden negatifi bünyenden uzaklaştırırsan gitgide pozitif olmaya, daha mutlu olmaya başlarsın. Unutma, elektron negatif. Negatif aldıkça, negatifi bünyene aldıkça negatif olursun. Negatifi kendinden uzaklaştırdıkça pozitif olursun. A, A eksiye götürdüğünde senin bünyendeki pozitif yük sayısı değişmedi. Bu proton. Proton değişmez. Elektronun kütlesi önemsiz. Elektron alma veya vermede atomun kütlesinin değiştiğini ihmal ediyoruz. Bir genelleme sorusu, kesinlik sorsa düşünürdük. Nükleon sayısı proton artı nötrondur. Değişmez. Değişen sadece elektron başına çekim kuvveti. Elektron aldığın için elektron başına çekim gücün düşer. Daha çok elektronu daha az çekersin. Daha çok elektronun var. Daha çok elektronun varsa her bir elektrona daha az çekim uygulayacaksın. Çünkü elektron alışverişin sendeki toplam gücü değişmiyor. Senin gücün var ve sevgin de var diyerek bir sonraki soruya, yani 11. soruya geçiyoruz. 11. soruyu, oha, 11. soruyu silmemiş miyim? Bu yine bir önceki testten kalmış. Asit hangi testten? İsimlendirme testinden kalmış yanlışlıkla. Bunu geçiyoruz. Onu bakalım, sizdeki PDF'de unutmazsam değiştiririm. 12. soruya baktığımızda arkadaşlar 12. soru klasik Milli Eğitim'in de ÖSYM'nin de çok sık sorduğu bir soru. Hemen bakalım. Artı 2 yüklü, bak şuraya yazıyorum. X artı 2 elektron sayısı 10. Bu ikisinin toplamı protonu veriyordu. 10 artı 2 proton sayım 12. Hemen Y'ye bakıyorum. Y buradan 35. Elektron sayım 17. Y'nin farkındaysanız yükü yok, o zaman proton sayısı da 17. 35'ten 17'yi çıkarırsanız Y'nin nötron sayısı 18 oldu. Z'ye bakıyorum. Z'yi de şuraya yazayım. Yükü eksi 2. Nötron sayısı 8. Kütle numarası 16 verilmiş. Nötronu 8 ise 16'dan 8 çıkardım. 8 protonum var. 2 tane elektron aldım. 10 tane elektronum var. O zaman A 12, B 18, C 10. 12. sorunun doğru cevabı C seçeneği oldu sevgili arkadaşlar. Hemen hemen neye geçiyoruz? 13. sorumuza. 13. soruya baktığımızda 3 tanecik verilmiş. Bu taneciklerde aynı olanlar artı farklı olanlar eksiyle. Arkadaşlar izotop son harfinden aklımızda kalıyordu. Protonu aynı, nötronu farklı. İzoton nötronu aynı, protonu farklı. İzobar kütle numarası aynı, hem protonu hem nötronu farklı. Kütle numarası zaten hatırla hatırla. Proton artı nötrondu ya. İzobar kütle numarası aynı, atom numarası farklı. Bak bu aynı, bu farklı. Bu farklıysa toplamların aynı olması için nötronun da farklı olması gerek. Unutma. İzobarda hem proton hem nötron farklıdır. Toplamları aynıdır sadece. Bunu unutmuyoruz. Cevabımız ne oldu? 1 artı 2 artı 3 eksi. 13. sorunun cevabı C seçeneği.
14'e baktığımızda X atomunun 1, 2, 3'ü verilmiş. En az hangileri bilinirse X'in nükleon sayısı. Nükleon sayısı kütle numarası. Amacımız X'in kütle numarasını bilmek. Yani X'in proton artı nötron sayısını bilmek istiyoruz. Eğer X'in klorla izotop olduğunu bilirsem buradan proton sayısını bulabilirim. Protonunu buldum. Okey. Başka bana ne lazım? Nötronu lazım. İzotondan da nötronunu bulursam proton artı nötrondan kütle numarasını bulabilirim. Ancak soru diyor ki en az hangisiyle bulurum? İzobar kütle numarası aynı olan demekti. Ben argonla izobar olduğunu bilirsem zaten kütle numarasının 37 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla 14. soruda 3'ü bilirsem, sadece 3'ü bilirsem yeterli. 1, 2 ile de bulabilirim ama en az dediği için 1, 2 seçeneği bana uymuyor. Dolayısıyla 14. sorunun cevabı C seçeneği. Hemen 15. soruya geçiyoruz. Proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı olanlara izotop diyoruz. İzotop olduğu bilinen iki elementin, izotop olduğu bilinen iki elementin. İzotopların arkadaşlar proton sayıları aynı, adı üstünde, nötronları farklıdır. İzotopların protonları aynı olduğu için aynı elementtir. Aynı element olduğu için kimyasal tepkimeleri, kimyasal özellikleri aynıdır. Ancak çekirdeğindeki yüksüz tanecikleri yani nötron sayıları farklıdır. Zaten izotop olması için protonun aynı olması yetmez, nötronun farklı olması gerek. Nükleon sayısı proton artı nötrondu. Proton aynı iken nötron farklıysa toplamı da farklı olur. Dolayısıyla izotopların 2 ve 3'ü farklı, biri aynıdır. 15. sorunun cevabı D seçeneği oldu. 16'ya baktığımızda hangilerinin hem fiziksel hem kimyasal özellikleri farklıdır diyor. Şimdi fiziksel her zaman farklı. Fiziksele bakma. Fiziksel aynı olan yok. Kimyasal farklı olana bakacaksın. Peki kimyasal özellik neye bağlıydı? Proton ve elektrona. Neden? Proton elementin cinsini belirliyor. Elektronsa bir tepkimede alınan, verilen, ortaklaşa kullanılan madde olduğu için tepkimelerimizde elektron aktif. Yani kimyasal tepkimede elektron rolü aldığı için kimyasal özelliği elektron belirliyor. Proton da atomun kimliğini belirlediği için kimyasal özelliği belirliyor. Dolayısıyla protonu veya elektronu farklı olanın kimyasal özelliği farklı. Proton veya elektrondan herhangi biri değişirse kimyasal özellik değişir. Proton aynı, elektron aynı, kimyasal özelliği aynı. Bize farklı olanları soruyor. Elektronları farklı, kimyasal özellikleri farklı. Protonları farklı, kimyasal özellikleri farklı. Dolayısıyla 16. sorunun cevabı C seçeneği oldu. Hem burada hem buradaki çiftlerin hem protonu hem elektronu aynı olduğu için kimyasal özellikleri aynı sevgili arkadaşlar. 17. soru izotoplar hakkında sorulan bir soru. Hidrojen, döteryum, trityum. Baktığımızda proton sayıları aynı ve nötron sayıları farklı olduğu için izotop atomlar ki zaten izotop hakkında verilen en çok verilen, en çok kullanılan örneklerden biri bu.
İzotopların, izotonların, izobarların, izoelektroniklerin tamamının fiziksel özelliği farklı. Çünkü fiziksel özellik her şeye bağlıydı. Bir atomda en ufak bir şey değiştiğinde hemen fiziksel özelliği değişir diye yapıştırın demiştim. Kimyasal özellikse proton ve elektrona bağlı. Üçünün de proton sayısı aynı. Nötr oldukları için elektron sayısı da aynı. Dolayısıyla üçünün de kimyasal özelliği birbiriyle aynı. 17. sorunun cevabı E seçeneği. 18. soruya baktığımızda 18. soru yine izotop, izoton, izobar atomlarla ilgili bir grafik sorusu. Bakın Y ekseninde verilen çekirdek yükü. Hatırlıyorsanız atomun çekirdeğinde proton ve nötron var. Nötron yüksüz olduğu için çekirdek yükü dediğimiz şey proton sayısı. Burası proton sayısı, burası nötron sayısı. 1 ve 3 yani şurası proton sayısı aynı olan tanecikleri gösteriyor. Protonları aynı, nötronları farklı olduğu için 1 ve 3 izotop. 2 ve 4'e baktığımızda 2 ve 4'te ise nötronu aynı, protonu farklı olduğu için nötronu aynı, protonu farklı olan tanecikler izoton oluyor 18. soruda. Bakalım izotop atomlar 1-3 yönünde değişir, doğru. İzoton atomlar 2-4 yönünde değişir, doğru. İzobarların proton ve nötron sayıları farklı, toplamları aynıydı. Dolayısıyla hem 1-3'te hem 2-4'te yani hem protonlarının farklı hem nötronlarının farklı olması lazım. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 18. sorunun cevabı E seçeneği oluyor sevgili arkadaşlar. O zaman 19. soruya bakalım hadi. Pardon, çok geçtik. 19. soru X2O7 eksi 2'nin toplam elektron ve nötron sayısını vermiş. Bakın arkadaşlar, X'in proton sayısına şöyle A, nötron sayısına B dersek hani kütle numarası da A artı B diyor ya. X2O7 eksi 2'nin toplam proton sayısı 2A. Bakın her X'ten A tane geldiği için 2 tane X'ten 2A geldi. Artı oksijenden 8 tane geliyor. Oksijenin proton ve nötron sayısı 8 diyor bakın. Ama 7 tane oksijen var. 7 kere 8 56. Bu bizim X2O7 elementimizin, pardon X2O7 iyonumuzun proton sayısı. Peki hocam elektronu nasıl bulacağız? Bakın bu iyon eksi 2 yüklü. Eksi 2 yüklü olması şu anlama geliyor. Elektronu protondan 2 fazla. Yani bulduğumuz protona 2 tane eklediğimizde bu bizim elektron sayımızı vermek zorunda. O zaman 56 156 buradan 40 50 48 A'yı hesaplarsanız A 24 çıkıyor. Bu X'in neyi? Proton sayısı. Hadi bir de X'in neyini hesaplayalım. Hadi bir de X'in nötron sayısını hesaplayalım. X'in nötron sayısına B demiştik. X2O7'nin toplam nötron sayısını hesaplıyorum. Bakın 2B tane X'ten geliyor.
Oksijenin proton olduğu gibi nötronunun da 8 olduğunu söylüyor soru. 56 tane nötron da oksijenden geliyor. Toplam nötron sayımız 118. Üzerindeki iyon yükünün nötron sayısıyla hiçbir ilgisi yok. Dolayısıyla eksi 2 olup olmaması protonunu etkilemez, nötronunu etkilemez. Eksi 2 sadece elektronda hesaba katmamız gereken bir şeydir. Proton, nötron hiçbir şekilde eksi 2 olup olmamasıyla etkilenmez. 118'den 56'yı çıkardığımızda 50 dersek 106, 60 dersek 116, 62 2'ye bölersek B yani nötron sayımız 31 çıkıyor. X'in çekirdek yükü yani proton sayısını bakın şuradan bulduk. A demiştik yani 24'tü. Doğru. E protonunu 24 bulduk. Nötronunu da 31 bulduk. 31 24 daha nükleon sayısı yani kütle numarası 55 çıktı. Doğru. X56 24 atomu ile anyondaki X atomu izotoptur. Bakın biz X'in kütle numarasını kaç bulduk? 55. Bunun kütle numarası 56. İzotopta nötron sayısı yani kütle numarası farklıydı. Tabii nötron kütle değil de proton artı nötron ya. Proton aynı, nötron farklı olduğu için izotoplarda kütle numaraları da farklı. Peki proton sayıları aynı mı bakalım? 24. Evet, X'in de 24 olduğunu bulduk. O zaman proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu için izotoptur. 1, 2, 3 cevabımız E Hep 1, 2, 3 E demeye alışmışız. A seçeneği 19. soru için. 20. soruya bakalım. Bakın güzel bir soru. Hem TYT kimya bilimini hem de atomu bilmenizi istiyor. Zaç yağı, zaç yağı. Neydi zaç yağı? H2SO4. Olan bileşiğin anyonu yani SO4. Bir de bunun yükünü bilmenizi istiyor. Eksi 2. Toplam proton, nötron ve elektron sayısı hangisi doğru karşılaştırılmıştır? Bakın elektronla protonu çok rahat karşılaştırabilirsiniz. Eksi 2 olduğuna göre elektron sayısı proton sayısından fazla. Elektron sayısının proton sayısından fazla olmadığı şık gitti. Bakın şık eleme yöntemi de soruları hızlı çözmek için önemli bir yöntemdir. O zaman proton nötrona eşit mi değil mi bakacağım. Şimdi S'de proton nötrona eşit 32 16. O'da da proton nötrona eşit. O zaman topladığımda da proton nötrona eşit olur. Cevabı hiçbir işlem yapmadan çok hızlı bir şekilde bulmuş oldum. Gördün değil mi? Ama yine de biz bulalım ya. Hocam burada proton sayısı nasıl hesaplanıyordu hatırlayalım. Şimdi SO4 eksi 2. S'nin proton sayısı 16. Artı 4 tane oksijen her birinden 8 proton geliyor 32. Proton sayımız 48. Nötron sayısı S'nin nötron sayısı 32 eksi 16'dan 16. Artı 4 tane oksijenin nötron sayısı o da 16 eksi 8'den 8. Bu da 48 geldi. Elektron sayısını şöyle hesaplıyorduk hatırlıyorsanız. Şimdi iyon eksi 2 yüklü olduğu için elektronun protondan 2 fazla olması lazım.
Çok atomlu veya tek atomlu fark etmez. Herhangi bir iyonun eksi yüklü olması elektron sayısının fazla olmasıyla mümkün. Proton sayımız 48. O zaman elektron sayısı için buna 2 ekliyorum. 50. Elektronum 50, nötronum 48, protonum 48. Topladım. Elektron büyük, nötron eşit protonu. Yani sorunun doğru cevabını sayılarla da ispatlamış olduk. O zaman ne yapalım? 21. soruya geçelim. 21. soru Bohr atom modeli ile ilgili. Bakın bir aşağıdan yukarıya çıkmış. Yani uyarılmış. Ne yapacak bu? Bir absorpsiyon spektrumu yapacak. 3 yukarıdan aşağıya inmiş. Yani ışın yayacak. Temel hale dönüyor. Emisyon yapacak. Bu emisyon, bu absorpsiyon. 2 de aşağıdan yukarıya çıkmış. Bu da absorpsiyon, bu da uyarılma. Lityum olabilir bakalım. 1, 2, 3 tane elektronu var. 3 tane elektronu olduğuna göre lityum olabilir. 1 ve 2 absorpsiyon aşağıdan yukarıya uyarılma enerji alarak gerçekleşir. 3 nolu geçişte uyarılmış halden temel hale döner. Evet, 3'ü de doğru. 21. sorunun cevabı E seçeneği. 22. soruya baktığımızda yine biraz önceki çözdüğümüz toplam proton, nötron, elektron sayısı, X'in proton sayısına X'te, oksijenin proton sayısı 8, 3 kere 8 24. Bakın bu benim elimdeki iyonun toplam proton sayısı. Elektron sayısı olması için protonun üzerine 2 ekliyorum. Çünkü iyonum eksi 2 yüklü ve eksi 2 yüklü olması elektronun protondan 2 fazla olması demekti. Eşittir 32 diyoruz. 24 2 26, 32'den 26 çıkarırsak X'in proton sayısı 6. Nötron sayısı da 12 verilmiş. Kütle numarası 12 verilmiş. 12 eksi 6'dan proton ve nötron sayısı birbirine eşit. Çekirdekte yük olarak sadece protonumuz var. Dolayısıyla proton sayımız 12 değil 6. Kütle numarasının diğer adı nükleon sayısıydı. Nükleon sayısı, nükleon sayısı dese 12 derdik. Nötronumuz da 6. Cevabımız 22. soru için ne çıktı? Denizli. 23. soruya baktığımızda yine toplam proton, nötron, elektronunu soruyor. Bakın iyonun toplam elektron sayısı. Önce toplam proton sayısını bulalım mı? Toplam proton sayısı karbondan 6 geldi. Oksijen 8, 3 oksijenden 24 geldi. Toplam proton sayım 30. Elektron sayım proton sayımdan 2 fazla çünkü eksi 2 yüklü. Elektron sayım 32. Nötron sayım karbonun nötron sayısı 6. Oksijenin nötron sayısı 8, 3 kere 8 24. Nötron sayım da 30. Elektron sayısı 32'nin nötron sayısı 30 oranı 16 bölü 15'tir. 1 doğru 23. soru için. Toplam proton sayısı 30, toplam elektron sayısı 32, oranı 1 değildir. Protonun elektron oranının 1 olması için taneciğin nötr olması gerekir. Nötr olacak ki artı eksiye eşit olsun arkadaşlar. Bu iyon eksi 2 yüklü, yani eksi yükü elektronu 2 tane fazla, bunu unutmuyoruz. Toplam çekirdek yükü yani proton sayısının iyon yüküne eksi 2'ye oranı. Toplam proton sayımız 30.
Toplam iyon yükümüz eksi 2. 30'un eksi 2 oranı eksi 15'tir. Dolayısıyla bu da yanlış. 23. sorunun cevabı A seçeneği. Ve son soruya geçiyoruz. Benim arada bahsettiğim ama çok fazla sorulmayan bir soru tipi bir konu. Diyor ki yukarıdaki iyonlar gösterilen, yukarıdaki tanecikte gösterilen gösterimlerden hangisi bilimsel gösterimde kullanılmaz? Arkadaşlar bilimsel gösterimde elektron sayısı ve nötron sayısını göstermeyiz. Bunlar bizim hesaplamada kolaylık olsun diye size yazdığımız şeydir. Bilimsel gösterimde kütle numarası, atom numarası ve iyon yükü kullanılır. Çünkü bunları kullanarak diğer her şeyi bulabilirsiniz. Elektronu bulabileceğimiz için ekstra yazmayız. Nötronu bulabileceğimiz için ekstra yazmayız. Dolayısıyla E ve N bilimsel gösterimde kullanılmaz. 24. sorunun cevabı C seçeneği. Evet, böylece atom testimizin de sonuna geldik. Bugün atom videosu yayınlanır. Yarın periyodik sistem, sonra periyodik sistemin soru çözümü. Her gün en az bir video yayınlarım diye düşünüyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Siz kanalı ne kadar büyütürseniz ben de sizin için o kadar faydalı işler yapacağım. Seviliyorsunuz. Hadi sen de gel, veda edelim.
Seviliyorsunuz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.